Sayın seyirciler, yirmi bin sözleşmeli öğretmen atamasına ilişkin sözlü sınav rehberi yayınlandı. O rehberde kaldırılacak sözü verilen mülakatın nasıl yapılacağı anlatıldı. Mülakata giren adayın ismi ve kimliği açık edilmeyecek, sadece bir kodu olacak. Mülakatlar kayıt altına alınacak. Ama muhalefet de eğitim sendikası da televizyondan canlı da yayınlasanız mülakatın adı torpildir diyerek tepki gösterdi.
Adaletinize güvenmiyorum diyen kişiye cevabımı da ben veriyorum. Siyasi referanslar, başka referanslarla benim notumu değiştirdiler. Bunun da önüne geçiyoruz.
Ne yaparlarsa yapsınlar mülakat bir torpil mekanizmasıdır. Öyle kod verdik, yok işte ismini bilmedi. Bu torpili engellemez. İsterlerse televizyonlar canlı yayın yapsınlar. Ama mülakatın torpil mekanizması olduğunu, bu anlayışı, bu sistemi ortadan kaldıramazlar.
Ataması yapılacak yirmi bin öğretmen için mülakat süreci başlıyor. Milli Eğitim Bakanlığı sözlü sınav rehberini yayınladı. Bakanın torpili engelleyecek dediği bir dizi tedbiri. Rehbere göre mülakatta aday ismi ve kimlik numarası yazmayacak. Sadece bir kod olacak. Eğitim sendikaları tatmin olmadı.
Gizli tanık falan da kullanmayı düşünüyorlar mı acaba? Kod vererek yani M İ T'e eleman mı seçiyorlar? Öğretmenlikten bahsediyoruz. Uzmanlık belgesini almış üniversiteden.
Bizden torpil isteyecek kişi ya da size gelecek torpil için gelecek kişi kendisini mülakata alacak kişilerle ilgili bir bilgi sahibi değil. Biz jüri üyesi olarak adayla ilgili bilgi sahibi değiliz. Bunu da temin ettik.
Ne yaparlarsa yapsınlar. Biz dönen filmi biliyoruz. Mülakat dedikleri sistemde torpil işliyor. Mesele yine kendi yandaşlarını işe aldırabilmek. elli puan alan mülakatta doksana çıkartıyor. Yazılıda doksan alan çocuğu da elliye indiriyor. Neden? Biri kendi adamı, biri kendi adamı değil. Zekiymiş, yetenekliymiş, liyakatlıymış, başarılıymış. Hiç umurlarına değil.
Milli Eğitim Bakanlığı torpile geçit olmadığını, adaylar hangi komisyonda sınava gireceklerini, komisyon üyeleri de hangi salonda görevli olduklarını sınav günü sabahı sınav binasında öğrenecek diyerek savunuyor.
Ben de Milli Eğitim Bakanlığı'na şunu soruyorum. Bizi değerlendireceğini söylediğin kişilerin yeterliliği nedir? Kimin adına karar verecektir? Hepimiz çok çok iyi biliyoruz ki oradaki belirleyecek kişiler sizin istediğiniz kişiyi seçecek. Siyasi iktidarın kendine memur seçme sistemidir.
yirmi ilde belirlenen merkezlerde başvuru koduyla mülakata girecek adayların sözlü sınavı da kamera kaydına alınacak.
E kamera kim için olacak? Ben sınava girdim. Bana haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Kendimle ilgili görüntüyü inceleyeceğim. Peki benden daha yanlış, daha kötü cevap veren birisininkini niye izleyemeyeceğim? Belki orada başka bir film çevirecekler.
Kaldı ki kişiler mahkemeye başvurup Türkiye'deki hukuk sistemi içerisinden bir çözüm elde edebilmeleri mümkün değil. Hakimler de kimin neye göre ölçüldüğüne nasıl karar verecek? Bütün mülakatlarla ilgili kamera kayıtlarını mı inceleyecekler?
Mülakatın kaldırılması istenirken daha önce vaat edilmesine rağmen bakanlığın yeni şartlar koyarak açıkladığı mülakat tartışılıyor.
Kocaeli